Kur'an'ın dört mualliminden biri, Kur'an'ı Cebrail'in okuyuşuyla okuyan, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ağlatan, Kur'an'ın tercümanı, ilim dolu küpçük, cesur çoban Abdullah İbni Mesud'u konuşacağız bugün. İslam'ın ilk günleriydi. Güllerin Efendisi Aleyhisselatü Vesselam daha yeni yola çıkmış, ilk ayet olan İkra henüz taptaze, turfanda bir nur olarak gönüllere çok kısa süre önce şeref vermişti. Önce hanımı Hazreti Hatice, sonra Efendimizin hane halkı ve sonra da can dostu Hazreti Ebubekir İslam'ın müjdesini duyar duymaz iman etmişlerdi. Nebiler Nebisi bir gün o tatlı heyecanı ile Hazreti Ebubekir'i yanına alıp Mekke'nin biraz dışına doğru yürüyüş yapmıştı. Zayıf, çelimsiz bir çoban gördüler ve yanına doğru yürümeye başladılar. O çoban Abdullah İbni Mesud'tu. Babası genç yaşta vefat ettiği için evini geçindirmek adına çobanlık yapıyordu. on sekiz yaşındaydı. Tek derdi emanetinde olan hayvanlara güzel otlaklar bulmaktı. Kendine doğru yaklaşanları fark etti Abdullah İbni Mesud. Biraz sonra tanışacağı iki kişinin kendi hayatını ebediyen değiştireceğini nereden bilebilirdi? O zatlardan birinde çok değişik bir hal vardı. Heybeti kalbi titretiyor fakat tarifsiz bir cazibeyle kendine çekiyordu. Selam verdiğinde ağzındaki dişlerin diş değil de nur gibi parlayan birer inci olduğunu düşündü Abdullah. Selamını almasıyla yüreğinin huzurla ferahladığını hissetti. Yine o nur yüzlü zat, yanında süt var mı, bize süt verebilir misin diye sordu nezaketle. Tüm yakıcılığıyla güneşin parladığı sıcak bir gündü. Bu iki zatın hararetini dindirmek güzel bir iyilik olacaktı. Hem kalbi de sebebini bilmediği bir şekilde ısınmıştı onlara. Ama sütü veremedi. Dedi ki süt var fakat sizlere veremem. Zira bu hayvanlar benim değil, bana emanettir. Bu tam da hakkaniyeti kainata yerleştirmek üzere gelen el emin olan nebiler serverinin görmek isteyeceği bir ahlaktı. Çok hoşnut oldu bu cevaptan. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peki süründe kısır, sütsüz bir keçi var mıdır diye sordu. Abdullah neden sorulduğunu anlamaya çalışarak evet var dedi ve keçiyi getirdi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam keçinin kurumuş derisine elini sürdü. Bir yandan da dua mırıldanarak sağmaya başladı. Bir anda o keçinin memeleri süt ile doldu. Hemen bir kaba sağdı, hem kendi içti hem onlara içirdi. Sonra tekrar sıvazladı ve keçi eski sütsüz haline döndü. Olanları şaşkınlıkla izleyen çoban bunun bir sihir ya da büyü olduğunu düşünmedi. Ya da şaşkınlığı korkuya dönüp o kişilerden ürkmedi. Ya da gördüklerinin hayranlığına kapılabilirdi. Bir başkası olsa çok farklı tepkiler verirdi. Fakat Abdullah fıtratını ortaya koydu. Az önce okuduğun duayı bana da öğretir misin dedi. Abdullah'ın kalbi ilmi arıyordu. Suya hasret kupkuru bir sünger gibi ilmi arzuluyor. O yüzden mucizenin zahiriyle değil hakikatiyle ilgilenmişti. Bu Allah'ın Resulü'nü çok memnun etti. Tam da İslam'a uygun bir gençti. Sen ilme ne kadar da meraklı bir gençsin. Şüphesiz sen öğretilenlerden olacaksın dedi ve ona dua etti. Üstad Bediüzzaman'ın merak ilmin hocasıdır dediği gibi onun da rehberi ilme olan merakı oldu. Oturdu kainatın en güzel manzarası olan gül yüzlü peygamberin karşısına, İslam Namına ne varsa öğrendi. Sanki yıllar yılı kavrulan çöllerde susuz kalmıştı da şimdi derya gibi bir pınardan kana kana içiyordu. Resulullah'ın gönlü sonsuz bir ilim deniziydi. O gönle temas etti, aşkı tanıdı, sevdayı tattı ve kainatın en büyük nasibi olan en büyük sözünü söyledi. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Hani Efendimiz hadisinde diyor ya, vücutta bir parça vardır, o düzelirse her şey düzelir. Dikkat edin, o kalptir. Kalbi değişmiş, her şey değişmeye başlamıştı. Artık Abdullah için kainatta gül kokulu peygamberin yanından başka bir yer olamazdı. Böylece Abdullah ibni Mesud İslam'ı kabul eden altıncı Müslüman oldu. on sekiz yaşından vefatına kadar ayrılmayacaktı o iklimden. İçinde inci taşıyan ve girenleri başkalaştıran, adeta metamorfoza sokan bir koza misali olan Resulullah'ın medresesi, ilk medrese Darül Erkam'a girdi Abdullah. Artık yepyeni bir süreç başlamıştı. Bir terzinin elindeki dantela gibi Resulullah'ın elinde gönlü ilmek ilmek imanla işlenmeye başlamıştı, nakış nakış. Yüreği bir sevdanın tavında aşk ateşiyle dövülüyordu adeta. Öyle bir mektep düşünün ki hocası, muallimi Muhammed Mustafa'dır aleyhissalatü vesselam. Gülüşünde kainatın tüm renkleri, tüm sevgileri, tüm güzellikleri gizli olan, bakışları kütüphaneler dolusu kitabın veremediğini veren, hikmet ve muhabbet hazinesi olan, konuşması yağmurun toprakla buluşması gibi kalplere rahmet yağdıran en sevgili. Gönlüne semadan bırakılan sevda artık göğüs kafesine sığmaz olmuştu Abdullah'ın. Müşriklerin baskısından bunalan ve İslam'ı haykırmak isteyen sahabeler çekiniyorlardı. İzin verin ben gideyim. Kabe karşısında ben ilanat yapayım dedi Abdullah ibni Mesud. Müslümanların en zayıfıydı halbuki. Hatta belki de Mekke'nin en çelimsiziydi. Olmaz, sen yapamazsın, seni öldürürler dediler. Hayır, bırakın. Öleceksem de bu yolda öleyim. Merak etmeyin, Allah beni korur dedi ve çıktı kafirlerin karşısına. Mekke'nin ve hatta kainatın merkezi olan Kabe'nin en kalabalık yerine gitti. Ve tarihin unutamayacağı bir sahneyi ortaya koydu. Rahman suresi yeni nazil olmuştu. Onu okumaya başladı.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Tüm müşrikler öfkelerinden köpürüyorlardı. Bütün Müslüman olanlara işkence yapmaları, kimilerini öldürmeleri Müslümanları sindirmemiş, aksine en zayıf, en çelimsiz olan çobancık dedikleri kara kuru genç bile meydan okuyacak cesarete ulaşmış. Bu nasıl olabilirdi?
Derhal susturun şunu. Muhammed'in Kur'an'ını okuyor. Yakalayın, öldürün diye yaygara çıkarmaya başladı müşrikler. Halkın etkilenmesini önlemeleri gerekiyordu. Bu gencin Kur'an okuması hiç de iyi olmamıştı onlar için. Çünkü halk Kur'an'ı duyunca büyülenmiş gibi dinlemeye koşuyorlardı. Hatta etkisinden bazıları ağlıyorlardı. Hele ki okunan Rahman suresi harikulade güzellikteydi. Müşrikler kimsenin etkilenmemesi için her fırsatta aşırı tepkiler göstererek korku ve nefret havasıyla engel olmaya çalışıyorlardı. O yüzden yine aşırı tepki gösterdiler. Hazreti Abdullah'ı öldüresiye dövdüler. Öldü zannedip bıraktılar. Sahabeler hareketsiz duran bedenini ağlaşarak taşıdılar. Uzun süre sonra kendine geldi Abdullah. Kan revan yara bere içindeydi. Yanı başında Allah'ın Resulünü görünce cenneti görmüş gibi gülümsedi. Unuttu tüm dertlerini. Ne büyük bahtiyarlıktı onu görmek. Onu gören de dert mi kalırdı? Ağlıyordu Allah'ın Nebisi. Ne yaptın ey Abdullah? Kendini öldürtecektin deniliyor. O ise ya Resulallah izin verin tekrar gideyim diyor. Bu nasıl bir kahramanlıktı? Hani üstad hakiki imanı elde eden bir adam kainata meydan okuyabilir diyor ya, aynı öyle bir hali vardı. Vallahi onlar bana saldırırken onları öylesine bir zillet içinde, öylesine aşağılanmış bir seviyesizlikte gördüm ki izin verin yine gideyim, yine o dayağı yiyeyim, yine o zillette onları göreyim dedi. İslam için ödediği bedel ona acı değil huzur veriyordu. İslam düşmanı olan o karanlık yüzlüler ise saldırıyorlardı. Belki vuruyorlar ama aslında kendileri kaybediyordu. Bu hep böyle değil midir zaten? Sureti haktan görünen ama işi gücü nifak ve fitne olan insanlar Müslümanları birbirine düşürmek için çabalar, olmadık yalan ve iftiralarla veya haince tefrikalarla linç etmeye çalışırlar. Fakat Allah onları o meşgul oldukları fitne içinde zillete düşürür. Kalpleri de yüzleri de kararır. Abdullah İbni Mesud'un vücudunda nice kırıklar vardı ama kalbi ve ruhu sapasağlamdı. Bizim ise vücudumuz sağlam görünüyor ama kalplerimiz paramparça. Allah kalplerimizi birleştirsin. Evet, İslam için bir şeyler yapmanın bedeli ağırdır. Kabe karşısında Kur'an okuyan Abdullah İbni Mesud buna en iyi misaldir. Aynı Kur'an'ın ayetini okudu diye benzer şekilde saldırıya uğrayan nice alimlerimiz bu asrın birer Abdullah İbni Mesud'u gibi, saldıranlar ise zilletin mahkumları oldular. Abdullah İbni Mesud bedenen zayıf bir kimseydi. Hazreti Ömer bir gün bir yerde oturduğunda Abdullah İbni Mesud onun karşısında ayakta duruyor. Sahabeler diyorlar ki ikisi de bu halde aynı boydaydı. Bir gün Mekke'de bir hurma ağacına çıkmıştı. Sahabe-i kiram onun bacaklarının inceliğini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a göstererek gülüşmüşlerdi. Kendi el bileklerinin onun bacaklarından daha kalın olduğunu söylemişlerdi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ise onları ikaz etti. O güldüğünüz ayaklara Allah cehennemi haram kılmıştır. Onun o bacakları Uhud Dağı'ndan daha kıymetlidir. Ben o bacakları cennette yürürken gördüm diye onu savunmuştu. İki kere Habeşistan'a hicret etmişti. Sonra da Medine yolu gözükmüş, büyük hicret başlamıştı. Mekke'de Zübeyir bin Avvam'la kardeş ilan edilmişti. Medine'ye varınca Muaz bin Cebel'le kardeş edildi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Abdullah İbni Mesud'un ilme olan merakını, ileri derece zekasını ve kabiliyetli olduğunu görünce Mescid-i Nebevi'nin inşası bitince oradaki bir arsayı aldırtır ve orayı Abdullah İbni Mesud'a verir. Ve ona der ki istediğin zaman gel, istediğin şeyi sor. O günden sonra Peygamberimizi bir gölge gibi takip etti Abdullah İbni Mesud. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hücre-i saadetine o kadar rahat girip çıkıyordu ki sahabenin büyüklerinden Ebu Musa el-Eşari şöyle demişti. Ben Medine'ye ilk geldiğim günlerde Abdullah İbni Mesud'u peygamberin ehli beytinden, ailesinden zannediyordum. Ona öylesine yakındı Hazreti Abdullah. Ve adeta Hazreti Abdullah geleceğe bir yatırım gibiydi. Çok kıymetliydi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında. Medine günlerinden biriydi. Ey İbni Mesud, bana Kur'an'dan biraz okur musun dedi Nebiler Serveri. Ey Allah'ın kutlu peygamberi, Allah Kur'an'ı sana indirmişken onu sana ben nasıl okurum diye hicap etmişti Hazreti Abdullah. Olsun dedi gül yüzlü peygamber. Ben dinlemeyi daha çok severim. Kainatın en güzel gözlerine doya doya baktı Abdullah İbni Mesud ve Nisa suresinden okumaya başladı. Her bir ümmetten bir şahit getirdiğimiz ve seni de onlara şahit tuttuğumuz zaman onların halleri nice olacak ayetine gelince hüzün peygamberinin sesi duyuldu. Bu kadar kafi ey Abdullah dedi fısıltı gibi bir sesle. Kainat nefesini tuttu. Resulullah ağlıyor. Öyle çok ağlamıştı ki sakalı sırılsıklam olmuştu. İnce kalbi dayanmıyordu cehenneme gidişlere. Çırpınıyordu insanlık için azaba gitmesinler diye. Bir başka günde Allah'ın peygamberi yine ona Tekvir suresini okumasını söylemişti. Kız çocuklarının diri diri gömülmesi hadisesine gelince şefkat peygamberi gözyaşlarına boğulmuştu. O da Resulullah ile beraber ağlamış, okumasını tamamlayamamıştı. Sesi çok güzeldi Abdullah İbni Mesud'un. Hatta Resulullah onun okuyuşunu Cebrail aleyhisselamın okuyuşuna benzetiyordu. Hazreti Ömer anlatıyor. Bir gün geç saate kadar Hazreti Ebubekir'in evindeydik. İşimiz bitince Resulullah ile beraber çıktık. Arkamızdan da Ebubekir geldi. Hücre-i Saadet'e doğru yürürken bir ses duyduk. Birisi namazda Kur'an okuyordu. Kulak kabarttık ki Abdullah İbni Mesud'tu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam her kim Kur'an'ı Cebrail'in indirdiği gibi dinlemek istiyorsa Abdullah İbni Mesud'u dinlesin demişti. Vahiy tazeliğinde bir aşk vardı sesinde. İbni Mesud okudukça Allah'ın Habibi mest oluyordu. Namazı bitirdikten sonra uzunca bir dua etti. Allah'ım senden bitmez tükenmez nimetler, derin bir iman ve cennetin en yüksek yamaçlarında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a komşu olmak isterim. İbni Mesud dua ettikçe Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam amin diyordu. İçimden daha çok iste ey Abdullah, ne istersen iste Resulullah amin diyecek diye geçirdim. Resulullah'ı bıraktıktan sonra müjde vermek üzere kapısına gittim. Senden önce Ebu Bekir müjdeyi getirdi deyince ey Ebu Bekir, bir hayır yok ki seni onda geçebileyim dedi. Ama hayırların öncüsüydü her zaman Kur'an'ı şu dört kişiden alın demişti Allah'ın Nebisi ve dört kişi içinde Abdullah İbni Mesud'u da saymıştı. Eğer istişare etmeden vali atasaydım bu İbni Mesud olurdu demişti. Onu çok seviyordu. sekiz yüz kırk sekiz hadis rivayet etti. Hadis rivayet edeceği zaman rengi kaçar, sapsarı kesilir, titreyerek aktarırdı. yetmiş sureyi bizzat Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ağzından ezberlemişti. Bedir'e de katılmıştı. üç yüz on üç yiğitten biri olmuştu. Sümeyra anamızın üç oğlu da katılmıştı Bedir'e. Avf, Muaz ve Muaviz. Ebu Cehil'i görmemişlerdi ama Allah'ın düşmanı olduğu için düşman olmuşlardı ona. Bedir'de ilk hedefleri onu öldürmek olmuştu. Ve üçünün kılıçlarıyla Ebu Cehil yere düşmüştü. Avf oracıkta şehit olmuştu. Muaz ve Muaviz kanlı kılıçlarını delil göstererek Resulullah'a müjdeyi verdiler. Ümmetin firavununu öldürdük ya Resulallah demişlerdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Abdullah İbni Mesud'u gönderdi kontrol etmesi için. Abdullah İbni Mesud gitti, baktı ki ağır yaralanmış ama ölmemiş. Göğsünün üstüne çıktı. Ebu Cehil ona ey çobancık çok yüksek bir yere çıktın dedi onu küçümseyerek. Hak bugün aziz, batıl ise zelil oldu dedi Hazreti Abdullah. Ebu Cehil ne yani? Muhammed'in ordusu mu galip geldi dedi. Abdullah İbni Mesud son bir darbeyle onu öldürdü. Bedir'in arkasından Uhud gelmişti. Uhud'un arkasından Hendek ve nice gazveler. Abdullah İbni Mesud Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında her harbe, her savaşa katılmıştı. O saadet asrında saadet dolu günler birbirini kovalamıştı. Nihayet o kaçınılmaz acı dolu gün gelmişti. Kainatın güneşi o gün gün batımındaydı. Yaratılmışların içindeki en güzel gözlünün gözünü dünyaya kapatıp ahirete açacağı gündü o. O gün Hazreti Ayşe anamızın feryadı bir hançer gibi saplandı Abdullah'ın gönlüne. Sevdası, canlar canı, cananı Muhammed vefat etmişti. Allah, bu nasıl bir azap, nasıl bir acıydı. Bilal bir köşede ağlıyor. Hazreti Osman'ın dizlerinin bağı çözülmüş, bir yere çökmüş, için için ağlıyor. Ömer kılıcını çekmiş, hayır o ölmedi diyor, kabullenemiyordu. Abdullah'ın ise kalbi paramparçaydı. Ciğerinin ateşlere atılmış gibi sızladığını hissediyordu. Onunla tanımıştı kainatın tüm renklerini. Şimdi bütün renkler kararmış, siyaha boyanmıştı. Renksizdi her şey. Onunla tatmıştı tüm heyecanları. Şimdi kainat tatsızlaşmıştı. O gül kokulu güllerin efendisiydi. Onun gelişiyle açmıştı tüm çiçekler. Şimdi o gidince solmuşlardı. Artık vahyin kapısı kapanmış, hasretin yolu açılmıştı. Yüzlerce yıl sürecek Muhammed hasretinin en yakıcı mevsimiydi Abdullah'ın yaşadığı. Sığınacak yer arıyor, Kur'an'dan başka dayanak bulamıyordu. Özlüyor, kimsenin kimseyi özlemediği kadar özlüyordu. Onsuz günlerde hep onun düşüyle yaşadı. Şimdi yük sahabenin omuzlarındaydı ve bu yükü Abdullah'sız kaldırmaları pek mümkün görünmüyordu. Öyle bir istikametle o yükü taşıdı ki bazı sahabeler ona bakınca güzel yaşayışıyla, ahlakı ve uslubuyla Resulullah'a en çok benzeyen odur diyorlardı. Hem ilim meclislerinde hem de cihat meydanlarındaydı İbn Mesud. Hazreti Ömer onu her görüşünde ey Abdullah sen ilimle dolu bir küpçüksün derdi. Halifeliği döneminde onu Kufe'ye kadı olarak gönderdiğinde şöyle seslenmişti Hazreti Ömer. Ey Kufeliler, nefsimi size Ettiğim için Abdullah'ı size gönderiyorum. Yoksa onu asla yanımdan ayırmazdım. Abdullah İbni Mesud hastalanmış ve yatağa düşmüştü. Hicri altmış üç yaşındaydı. Peygamber aşkıyla öylesine bütünleşmişti ki ömrü de onun ömrü kadardı. Tıpkı Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ali gibi. Halife Hazreti Osman onu ölüm döşeğinde ziyaret etti. Baktı ki Abdullah İbni Mesud ağlıyor. Bu nedir ya Abdullah? Ölüm korkusu mu dedi. Hayır, vallahi ölüm korkusu değildir. Akıbetimden korkuyorum. Cennete mi gireceğim, cehenneme mi gireceğim bilmiyorum demişti Resulullah'ın cennetle müjdelediği İbni Mesud. Hazreti Osman sordu. Bir şikayetin var mı? Bir tek şikayetim var. O da günahlarım dedi. Bir şey ister misin diye sordu. Cenneti isterim dedi. Sana evlatlarına bırakacağım bir hediye vermemizi kabul et dedi. Hazreti Abdullah kaşlarını çattı. Sen çocuklarımın aç kalmasından mı korkuyorsun? Ben onlara her gece Vakıa suresini okumalarını öğrettim. Bilmiyor musun? Resulullah şöyle buyurdu. Kim her gece Vakıa suresini okursa dünyada fakirlik sıkıntısı çekmez. Allah Resulü'nün aleyhissalatü vesselam nurlu arkadaşı Abdullah İbni Mesud kelime-i tevhidle gözlerini bu aleme Medine'de kapadı. Cenaze namazını Hazreti Osman kıldırdı. Kardeş ilan edildiği Zübeyir İbni Avvam onu kabre yerleştirdi. Baki kabristanlığına defnedildi. Arkasında yetiştirdiği binlerce talebe bıraktı. İlimde bir ekol olmuştu. Ektiği ilim tohumlarından kısa süre sonra İmam-ı Azam Ebu Hanife filizlenecekti. Allah onlardan ebediyen razı olsun. Bizleri de onların istikametinde yaşatsın. Allah'a emanet olun.